Niye göremiyorum lan? Adana'nın Çukurova ilçesine bağlı Salbaş mahallesinde bulunan işte bu Çakıt Nehri Köprüsü günde neredeyse binlerce araca ev sahipliği yapıyor değerli izleyenler, ama bu aracı az önce görüntü alırken, detay alırken çok fazla zorlandı. Gidiş gelişlerde bu köprünün yetersiz olduğunu gördük. Vatandaşlar da, otomobil kullanan vatandaşlarımız da bu köprünün bir an önce genişletilmesi konusunda yetkililere çağrıda bulunuyorlar.
Bu köprü, Çakıt Köprüsü 1950'li yıllarda yapık. Yani 50'den beri
50, 83 yıl olmuş.
50'den beri 50'den bu yana hizmet veriyor.
73 yıl olmuş, evet.
Ama nasıl hizmet veriyor? Maşallah çok geniş olduğu için <clears throat> araçlar sıkışıp kalıyor.
Evet. Evet.
Yolun nedense bir türlü genişlenmiyor. Çevre yolu dediler, çevre yolu dediler. Salbaş'ın, Karisal'dan gelirken Salbaş'ın girişine kadar yapıldı. Ondan sonra bu tarafı kaldı. Bilmiyorum neyden.
Bu köprü de yeterli değil, yolumuz da yeterli değil. Ben kaç sefer şehirler arası gittim, Kayseri'de, Ağrı'ya kadar gittim. Ankara'ya kaç defa gittim. Ankara yolu bile bizim bu yol kadar çalışmıyor.
Evet.
Bizim yol çok çalışıyor. Derhal bu yolun çift şerit yapılması lazım.
Evet.
Köprünün de genişlenmesi lazım. Bunu ben gelen buraya milletvekili adaylarına da söyledim. Kaymakam geldi, kaymakama da söyledim, valiye de söyledim ama biz söylüyoruz, biz duyuyoruz.
Evet.
Muhtarım, biz az önce yayın yaparken araçların geçmekte güçlük çektiğini gördük. Bir diğer araç diğer araca yol verecek ki ancak öyle geçebiliyorlar. Bu konuda sizin girişimleriniz oldu mu? Yol genişlemesi konusunda buradan ne gibi çağrılarda bulunursunuz?
Vallahi bürokratların hepsinin de haberi var. Her gelmelerinde söylüyoruz. Tamam tamam tamam. Tamamla geçiştiriyorlar sağ olsunlar.
Evet.
Ama bir türlü yapılmıyor. Yapacağız diyorlar, yapılacak diyorlar. Kozan'a git. Kadirli tarafına gittim. 8 tane araç yan yana gidiyor ya. 4 gidiş 4 geliş. Karisalı'nın kurtuluşu bile yok. Düşmanın girmediği tek Karisalı. Ama nedense yolu da bir türlü yapılmıyor.
Yapılması mümkün peki? Yapılabilir mi proje çizilirse?
Valla proje olursa niye olmasın?
Evet.
Devletin her şeye gücü yetiyor.
Evet.
Ama vatandaşın gücü yeter mi? Yetmiyor.
Evet.
Bu yüzden devlete el atarsa bu yol bir an önce yapılır. Millet de rahat rahat gider gelir. Ve kazalar olmaz olur. Ya dün yine kaza oldu burada bak. Bu yol dar olduğu için dün yine kaza oldu gözümüzün önünde
Evet. Buradan veda edelim.
Benim de başıma geldi. Bu yolda arabam arıza yaptı. Arkamdan tır geliyordu. Tır neredeyse benim üstüme çıkacaktı. Yol dar olduğu için kaçacak bir yer yok. Şarampol yok, banket yok. Etrafa bariyer yapmışlar. Bariyere sıkışıp kalıyorsun. 3 araç geçtiği zaman sığmıyor.
diyebilirim. Çünkü Karisalı çevresinde turizm yeri olduğu için Varda Köprüsü, Yer Köprüsü, Kızıldağ, Meydan Yaylası'na araçlar gittiğinden dolayı Salbaş tıkanıp kalıyor. Salbaş ne? Çakıt Köprüsü'nün de dar olduğundan dolayı araçlarda cumartesi pazar hele genelde kazalar meydana gelmeye başladı. Bu yüzden bir an önce şu yolun genişletilmesini istiyorum bürokratlardan. Sayın vekillerimin hepsine de sesleniyorum. Bir an önce el atsınlar şu yola.
Olduğu için burası.
Evet, bir de burası tarım yeri olduğu için traktör, biçer düver devamlı yoldan gidiyor. Yani sürekli kazaya sebebiyet.
Karahan'a kadar çift şeritli yol var bak. Gidişli gelişli. Karahan'dan Karisalı'ya kadar 30 kilometrede gelmez. Niye yapılmıyor burası? Yani Karahan'a kadar yapılan bir yolun devamını yapsalar kazayı da önlerler. Ve millet rahat rahat gidip gelmek sağlar. Bu yüzden bir an önce bu Salbaş'ın Karisalı'ya kadar çift şeritli yol olmasını istiyorum. Bütün millet de bunun arkasında ya.
Genişletilmesini mi istiyorsunuz?
Evet, duble yol olması lazım.
Evet.
Çakıt Köprüsü'nün hele bir an önce yani genişletilmesi lazım.